Kafası kırıklar, hepinize sesleniyorum. Bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Akıl sağlığınızı hepiniz yitirmişsiniz. Farkında bile değilsiniz. Her şeyiniz sözde, özde değil. Özünüze ulaşmanızı siz kendiniz istemediniz. Sözle söylenen her şey yalandır. Hakikat uğrunda verdiğiniz mücadeledir. Şimdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu ülkenin üzerinde. Tarih boyunca alimler hep anlattılar. İslam dini yok olmak üzereyken birdenbire İslam'ın güneşi doğacak. Onun müjdesi de bu ülkeydi. Ama birileri hak kazanacak. Yani bir hak kazanacak. Örneğin adam diyor ben rüyamda gördüm Mehdi oldum. Öbürü diyor ben rüyamda gördüm işte bana diyor böyle böyle bir şey ikram ettiler. Kutupum, Gavs-ı Azam'ım. Adınız gibi bilin. Bütün şu anki bütün alimler, şeyhler, Gavs-ı Azamlar, Mehdilerin bütünü sahtekar ve yalan ve akıl hastaları. Bakın. Hak kazanmış kişi ne demek biliyor musunuz? O devleti, o milleti, o vatanı, o vatanla birlikte bütün insanlığı selamete çıkarmak için Cenab-ı Allah ona bir hak vermiş güzel amelinden dolayı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam de duası o kişinin üzerinde olacak ki o hakları ehli küfre teslim etmesin zalimler, İslam'ın güneşi doğsun ve o kişi katledilmesin diye. Ne yazık ki o hakların, yani Cenab-ı Allah o hakları bu ülkeye verdiği anla büyük bir savaş başladı. Bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok etmek için manevi büyük bir manevi zenginliğimiz vardı. Bunu bu sefer bu devleti, bu milleti, bu vatanı, bu vatanla birlikte bütün insanlığı yok edemesinler diye kullandık. 1993'te gizlenen sırrı Cenab-ı Allah 2008'de niye aşikar etti? Hakkını savunduğumuz insanlar da bizi satıp ehli küfürde boyun eğince, bu zalimlerle işbirliği yapınca ayağınızı denk alın. Sizi ve bu ülkeyi tarihten silerim dediği 7. hüküm. Düşünün. Her yerde yolumuzu kesiyorsunuz, sırtımızdan vuruyorsunuz. Sırf Alanya'ya yetişebilmek için son cephe. Son cephe ne demek? Bütününü bu ülkeyle birlikte bütün dünyayı ehli küfre teslim ettiniz kendi elinizle demek. Siirt Tillo şeyhleri 2000 yılında tutuklatmak istediler. Bu Sıdıka Tamer'i ailesini kullandı. Sonra tutuklatamayınca hepsi bir araya geldi. Maddi manevi bitirince 60 kişi beni pusuya aldı. Ellerine diri diri de geçsem Kepçeyle ormana gömeceklerdi. Arkasına kaç yüz defa pusulara alındım. Arkasına bu adam bir türlü öldürülemiyor. Ölmüyor. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu adamın üzerinde ahir zamanda doğan, yani ahir zamanda beklenen güneş doğsun, bütün insanlık yok olmasın diye ancak ancak bunu inançlı vatanseverler katledebilir deyip 4 tane hayali dosyayla bahane ettiler. Kendi pisliğiniz neyse, şerefsizliğiniz neyse, rezilliğiniz neyse bizde gösterip cezaevine aldılar. Ben dedim yıllarca maddi manevi yetiştiğimiz insanlar bütün Adana halkını, Adana halkı da bütün Türkiye'yi haberdar eder. O gün burada toplanırlar. Ama ne yazık ki hiç kimse oralı olmadı. Herkes büyük bir zevkle ölüme mahkum etti. Ve arkasına çıktım. Normalde gitmem gerekiyordu. 1993'te gitmem gerekiyordu. Çünkü niye? Hak verildiğinde bu ülkedekiler o hakları yok etmek isteyip ehli küfre boyun eğmemizi istediler. Manevi bir boşluk, bu boşluktan yedi cehennemin kapısı açıldı. Hayat taşıyan kablo koptu. Bakın şu kablo bağlanmış. Şu kablo koptu. Başka bir ülkeye gidip orada Allah rızası için bir şeyler yapıp o kabloyu bağlamamız gerekiyor. Bu ülkede tarihe karışacaktı. Bugün manevi bir boşluk ve bu boşluğu kapatmamıza izin vermiyor. Bu kabloyu bağlamamıza izin vermiyorlar. Bu İslam'ın güneşi bu ülkede doğmasını istemiyorlar. Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdiğini söyleyenler yalan söylüyor sözde. Özde ise hakikat ortaya çıkmasın, gelirimiz, randımız, sapıklığımız, zevki sefamız bitmesin diyor. Adamlar biz vatanseveriz diyor. Gerçek vatanseverleri vatansever olduğunu söyleyenler katlediyor. Biz Müslümanız diyorlar. Gerçek Müslümanları Müslüman olduğunu söyleyenler katlediyorlar. Alanya'yı anlatayım size. Biz Alanya'ya oraya yetiştiğimde herkes biliyordu. Siz bizi sahte zebanilere, gerçekte kendinizi gerçek zebanilere teslim ettiniz. Yarın gerçek zebaniler gelip canlarınızı almaya başlayacak. Sıdıka Tamer'in bulunduğu yere götürecek. Görenler kıyametin koptuğunu. Biz diğer aptal geri zekalılar gibi böyle içime bir his geldi. Rüya gördüm. Doğrudur. Şöyledir, böyledir. Bir insan bir ayet-i kerimeyi bile bilmeden tefsir ederse mürted olur. Bunlar karanlığın içinde tefsir yapmaları imkansız. Sizin anlayacağınız O bölgeye niçin gidiyoruz? Bütün insanlık adına. Bütün insanlık adına ve orada Cenab-ı Allah hikmet ilahisini gösteriyor. Bir hayvanı düşünün, bitmiş, işkenceyle öldürülmek istenmiş, can çekişiyor, bir de gözünü de oymuşlar. Akla, mantığa, fizik kanunlarına göre bu hayvanın hayata dönmesi imkansız. Ama Cenab-ı Allah nazarında yok, yok diyoruz biz Müslümanlar. Ama hikmetiyle karşılaştığımızda batılı bırakıp hakka dönmüyoruz. Ve Cenab-ı Allah bitmiş hayatına hayat verince aynı anda vahşi yaratıklar gibi bu sefer Süleymancı cemaati çember içerisine alıyor, gece gündüz saldırıyor. Ne yapıyorlar, ne yapıyorlar, öldüremiyorlar. Diyorlar ki ne? Biz bunu burada öldüremeyiz. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselam duası bu adamın üzerinde. Bütün müminlerin duası buna ulaşıyor. İnsanlar bilse de bilmese de. Bu da onlara ulaşır. Bizim burada onu katletmemiz imkansız. Çünkü bütün insanlık adına gelmiş. Ama Allah rızası için yapılan mescidi kirlettik mi bütün müminlerin kalbi kirlenir. O zaman onların duası buna, bunun duası ona ulaşmaz. Ve burada yan katlederiz, yan çeker gider. Bu plan yapıldı, bayraklar kırıldı ve Alanya Adliyesi'nde icra kanalıyla mescidi kirletecekler. Cenab-ı Allah direkt Beytullah'a 43 tane ebabil kuşunu gönderdi. Siirt Tilo'da inzivada çıktığımız, yani inzivamız bitip hak verildi. Zaman süreci 43'tü. Oraya 43 tane ebabil kuşu tavaf yaptı. Bilmeyen avam tabakası ağladı. Cenab-ı Allah hikmetini gönderiyor. Anlamı yani son yeri dağıtmayın. Bütün insanlığın sahibi benim anlamındaydı. Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Ve bile bile o mesaj bu hakikati bilenlereydi. Ne oldu? Bile bile icra kanalıyla Allah rızası için yapılan mescidi kirlettiler. Kirlenince rahmet melekleri haya ediyor, geri çekiliyor. Şehitlerimiz gelmiyor. Orada yapayalnız. İnsanın bedeninde bir şey yoktur. Siz Allah için ne yaptıysanız osunuz. Buradan dünyanın öbür ucuna gidebilirsiniz. Normaldir. Çünkü o Allah'ın hikmetidir. Sizin değil ki. Bir Müslüman kardeşiniz dara düştüğünde dünyanın öbür ucunda ona yardıma yetişebilirsiniz. Bu sizin değil ki, Cenab-ı Allah'ın hikmetidir. Mutlaka güzel bir amelinizden dolayı Cenab-ı Allah sizi o güzellikle mükafatlandırmış. Onunla meşgul oldun. Ben Mehdi'yim, ben kutubum, ben şuyum deyip dediğin zaman mürted olup dinden çıkarsın. Ne bir şey yaptınız, ne yaptırdınız.
Ve nereye gittiysek ateş filtrelendi. Tam böyle kablo bağlanacak saldırıya geçtiniz. Devlet, millet, bütün. MHP'si de, akı da, pakı da, cemaati de, tarika. O zaman hepiniz ehli küfrün içindesiniz. Şimdi şu kablo bağlanmadan, kalbe iman cevheri gitmeden hangi alim diyebilir ki benim özümdedir alimliğim? Hangi şeyh diyebilir ki ben yol gösteriyorum? Hangi kutup diyebilir ki ben asrın kutbuyum? Hepsi sahte çünkü kablo, şu kablo kopuk. Al. Bakın. Karanlığın içinde. Kendilerini de karanlıkta bıraktılar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmetini de karanlığın içinde bıraktılar. Kedinin fareyle oyun oynadığı gibi siz de oyun oynuyorlar. Hak ettiniz. Beleşçi insanlarsınız. Cenab-ı Allah'ın emriyle bu ahir zamanda doğacak olan güneşin simgesidir. Bundan nefret ediyor. MHP'nin kendisi de nefret ediyor. İşin açıkçası. Neden? Çünkü gerçekte sevseydi buraya gelirdi. Bu devlet, millet, adalet, Kur'an, sünnet, hadisler MHP'den önce vardı. İslam ordularının simgesi. Bunun anlamı gökyüzündeki ay gibi olacaksın. Kur'an, sünnet, hadislere tertemiz, pırıl pırıl bidat ve nifakları bulaştırmayacaksın. Ve dünyada şehadeti kabul olan tek millet Türk milleti. Bu benim bayrağım. Kürdüm ben. Benim dedemin kanı var. Kim inkar edebilir? Laz'ın dedesinin kanı var. Kim inkar edebilir? Hepimizin ecdadının kanı olan bir simgedir. Kanın üzerine normalde kırmızı kandır. Sevilmez. Ama şehitlerin kanının üzerine bu simge geldiği için seviyoruz. Allah ve Resulünün emir komutasında bizim için hayatlarından vazgeçen şehitlerimiz bize hayat verdiler. Cenab-ı Allah buğdaya başa şehitlerin hürmetine veriyor. Vatan canımdır. Bu topraklar var olduğu müddetçe namusunu, şerefini, dinini, imanını koruyabilirsiniz. Bunlar burası Cenab-ı Allah'ın emaneti olduğu için emaneti muhafaza edemezsen ilahi huzurda da cezalandırılırsın. Hain sen. Önce vatan diyor. Önce vatan derken buna bile saçma sapan yorumlar. Haşa Allah'tan önce mi gelir? O anlamda değil. Anneden, babadan, kardeşten, yardan, herkesten önce vatandır. Çünkü niye? Kıyamete kadar gelecek olan insanların hakları var orada. Oraya rahmet geldikçe bütün insanlık istifade ediyor. Dünya genelinde. Önce vatan. Ekmeğini yiyorsun, aşını yiyorsun, ibadetini yapıyorsun. İbadetini yaptığın topraklar çok kutsaldır. Onun adı vatandır.
Bu bozkurt ayın içinde, yani güvenilir muhafızlar anlamında bu güneş doğduğunda bunun bir tanesine 1000 kişilik ordu gitse gücü yetmeyecekti. Çünkü manevi bir ilmin nakli olacaktı. Şimdi düşünün, Alanya'da şerden yana son set açılmış. Yani kapı açılmış. Rahmet kesilmiş. Bu alimler, şeyhler, tarikat ve cemaatler bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar mı, oynamadılar mı? Rahmet kesik. Rahmet kesilince virüs, virüsten öteye bütün felaket, hastalıklar, belalar, açlıklar, yokluk, hatta kıyametin kopması bile işin bahane. Çünkü bu dünyanın bütünü bahane. Biz Müslümanlar bu bahaneleri Kur'an, sünnet, hadisler doğrultusunda bütünleşerek yırtacağız ve istediğimiz rahmetle ilahi huzura gidiyoruz. Müslümanlar ve gayrimüslimler ve kainat Müslümanların hürmetine istifade. Bugün biz ehli küfre kurban oluyoruz. Kimse inkar edemez. Sofi'nin elinde tesbihi namazdan kalkıyor. Allah Allah diyor, sonra eyvah ya Allah diyor, dolar diyor. Bak ehli küfrü size tesbih ettiriyorlar. Halbuki dolar bizim kölemiz olacaktı. Bütün kainat Müslümanların hürmetine yaratılmış, yani ayakta dururken bugün Müslümanlar ehli küfre kurban ediliyor. Ve o zaman ne oluyor? Bu Bermuda üçgeni ağır sistemi. Dünyanın en acımasız savaş tekniği. 29 yıl boyunca bu ülkede bu güneşin doğumuna izin vermediniz. Ve şimdi akıl sağlığını yitirmiş Cumhurbaşkanına varıncaya kadar bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok edecek. Ya sen ne diyorsun, saraylar yaptı, köprüler yaptı, evler yaptı. Peki bile bile rahmeti keserken bu gerçek bir Allah dostuysa, gerçek Mehdi ise, gerçek dünya lideri ise ordularıyla gelip orada setini oluşturması gerekmiyor mu? Çünkü rahmet kesildi mi yeryüzünde Müslümanlar katloluyor. Ve bedelinde bu vatanın evlatları gidiyor. Onun Mehdiliği nerede kaldı? Dünya liderliği kaldı. Devlet büyüklüğü nerede? O mutlaka mutlaka öksüz, yetim, mazlumların haklarını gasp etmiş. Allah onu zulme vesile etmiş, kılmış. O da şehitlerimizin kanıdır. Biz gerçek liderler, gerçek öncüler, gerçek komutanlar olarak Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı örnek alırız. Hazreti Ebubekir'i, sahabe-i kiramı örnek alırız. Kim ki bu devletin malını yiyor, çalıyor, çırpıyor, heder ediyorsa onlar vatan hainidir. İstediği kadar sözde söylesin, özde değil. Özde olsaydı kendi canını bu vatanın evlatlarına feda eder, bu vatanın evlatlarını sahiplenir. Cenab-ı Allah da onları sahiplenirdi. İnançlı, inançsız, fikri, düşüncesi ne olursa olsa bütünleşirdik. Bugün bu ülke ne kadar bir tahribat aldı. Düşünsenize, dünyanın en zengin ülkesi bugün yok olma tehlikesiyle yüz yüze.
Bunu milliyetçi kardeşlerim dinliyor, Müslüman kardeşlerim dinliyor, vatanseverler dinliyor, herkes dinliyor. Niye gözünüzü kapatıyorsunuz hak ve hakikate? Niye kulağınızı kapatıyorsunuz? Hak ve hakikat zehirden acıdır. Ama ebediyen baldan tatlıdır yerine getirirsen. Nefse uymak baldan tatlı, sonu ebediyen zehirden acı. Hepiniz nefsinizin hoşuna giden ikramlarda bulundular. Vaatlarla uçtular, kaçtılar. Sizin de işinize geldi. Beleşçilersiniz, ucuz insanlarsınız. İslam dini ucuz insanların dini değil. Değerini muhafaza edeceksin. Önüne ne sürülürse sürülsün kabul etmeyeceksin. Bu asırda Müslümansan sana deli diyorlar. Müslümansan geri zekalı diyorlar. Müslümansan kafası kırık diyorlar. Vatanseversen sen neyin kafasını yaşıyorsun? Ne vatanı? Eline geçen imkanlarla ye iç, kendine bir rant sağlayacak bir dergah aç, şunu aç, bunu aç. Ya siz gerçekten ne Müslümansınız ne vatanseversiniz. Alanya bölgesine ya diyor sen manyak mısın nesin, Süleymancı cemaatiyle anlatsaydın Land Rover'e binerdin, saraylarda yaşardın, şöyle olurdu böyle olurdu. Doğru. Benim imanım gidecek, ben gideceğim, benim özüm gidecek. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam gidecek. Burada gönülde yoksa hakikatte de yok. Cenab-ı Allah'ın nur ilahisi gönlünden gidecek ehli küfre boyun eğdiğin için. Bütün dünyadaki hayvanları kurban etsen Allah bir tanesini kabul etmeyecek içinde. O yüzden dünyada insana layık olduğu ve değeri veren tek din İslam dinidir. Ama temeli bu kafirler, münafıklar, zalimler, şeytanın yapamadığını yapıyor. Vaat verdiğinde uymadığın zaman değerini muhafaza ediyorsun. Ne? Falan partiye gireyim, bana yol açılsın. Filan cemaata gireyim, bana imkan açılsın. Falan cemaat cennet vacip. Yani cennete katacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım, sırattan geçireyim. Hepiniz ucuz beleşçi insanlarsınız. İşinize geliyor. Hakkı da biliyorsunuz, batılı da biliyorsunuz. Ama hep batılı seçtiniz. Bugün hayat taşıyan kablo kopuksa adınız gibi bilin, hepiniz sahtekarsınız. Vatanseverim diyenler de sahtekar, Allah ve Resulünü seviyorum diyenler de sahtekar. Çünkü niye? Hayat taşıyan kablo bağlanırsa özünüzle buluşursunuz. İzin verdiniz mi yok, set oldunuz mu yok, desteğe geldiniz mi yok ama yok etmek için ordularınızla geldiniz. Cenab-ı Allah cümlemize yardımcısı. Ben yani akıl sağlığımı yitireceğim yani. Neden? Yani tarih boyunca böyle bir cahiliyet, böyle yani kafası kırıkların toplandığı bir devir olmadı. Lut Aleyhisselam kavmi bu kadar yapmadı. Diğer kavimler yapmadı. Nemrut, Firavunlar yapmadı.
Bu asır ahir zaman ve hayat taşıyan kablo kopuk. Bu kablo bağlanmadığı müddetçe Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmeyecek. Bütün insanlık yok olmaya devam edecek. Siz insan değil misiniz? Siz Müslüman değil misiniz? Kendinize, bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı bilerek verdiniz. Kusura bakmayın, biz Allah'tan başka kimseden korkmayız. Ben yarın kullarının değil Cenab-ı Allah'ın huzuruna çıkan. Konuşturmayın bizi dedik. Dünyalık olarak eftiklerin ne hayaliniz varsa yaşayın, ahirette hesabını. En son son seti açtırdınız. Bütün insanlık yok etmek için bizim dinimiz insanlık var olsun diye. Biz konuştuk mu kusura bakmayın, yeryüzünde kimse kalmaz. Çünkü hepinizin pis ameli Allah rızası için yapılan yerde toplanıyor. Yıllarca dağıttınız, bizde gösterdiniz. Tamam biz kötüyüz, biz deliyiz, siz mübareksiniz. Kurtarın başınızı, kıçınızı. Bu lafları söylemek doğru değilse bu bile size az.